bin dokuz yüz elliler. Yunanistan sadece İkinci Dünya Savaşı'nın değil, kardeşin kardeşi vurduğu, büyük acıların yaşandığı bir iç savaşın yaralarını sarmaya çalışıyor. Avrupa'da ve dünyada da dengelerin değiştiği bir dönem. Doğudan gelen ortak tehlike, Türkiye ile Yunanistan'ın yollarının kesişmesine neden oluyor. İki ülke arasında deyim yerindeyse bir balayı dönemi başlıyor. Bu dönemde Başbakan Adnan Menderes Yunanistan'a resmi bir ziyarette bulunur. Hatta halka Yunanca'da hitap eder. Aynı yıl Ankara ve İstanbul'u ziyaret eden Yunan kralı ile kraliçesine muhteşem bir karşılama hazırlanır. Bu karşılamaya Yunanistan Kraliçesi Frederiki ise güzel bir jestle karşılık verir. on üç Haziran gecesi Dolmabahçe Sarayı'nda düzenlenen resepsiyonda kraliçe, ev sahibi Başkanı Celal Bayar'a yaklaşır ve kulağına "Mühim bir işe giriştim. Batı Trakya Türklerine bir lise açacağım. İzin verirseniz bu liseye sizin isminizi vermek istiyorum" diye fısıldar. Batı Trakya Türklerinin ilk orta öğretim kurumunun temelleri işte böyle atılır. Kraliçenin bu jesti Batı Trakya Türkleri arasında coşkuyla karşılanıyor ve azınlık ileri gelenleri o dönem Gümülcine Orta Mezarlık olarak bilinen araziyi lisenin yapımı için tahsis ediyorlar. Yapımı altı ayda bitirilen lisenin açılışını ise iki Aralık bin dokuz yüz elli ikide Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Kral Pavlos ve Kraliçe Frederiki birlikte yaparlar. Batı Trakya'da azınlığın eğitim olanaklarına kavuşmasının temelleri de böylece atılmış olur. Özel bir yasayla faaliyete geçen Celal Bayar Lisesi'nin ilk öğretmenleri olan Necla Hanım'la Cemal Bey Türkiye'den gelir. O günü yaşayanlardan biri de okulun ilk altı kız öğrencisinden biri olan Meral Karapaça'dır.
Bütün Gümülcine zaten şeydeydi. Okulun etrafında o kadar kalabalıktı ki. Hiç.
Kaç kişiydiniz o zaman? Kaç öğrenciyle başladınız?
Vallahi yüzden fazlaydık. yüz yirmi kişi öğrencim vardı. yüz yirmiden daha da mı fazlaydı? İki sınıfı hemen doldurdular. Daha büyük abilerimiz vardı. iki üç sene okula gitmemiş çocuklar vardı. Onlar da hepsi beraber. İlk senemiz çok kalabalıktı.
Kaç kız vardı peki?
Altı kızdık.
Altı kızsınız.
Yüzden fazla oğlan, altı da kızdık.
Peki o günlerden en çok aklınızda kalan ne? Hatırladığınız anılar, kıyafetleriniz nasıldı? Ne giyiyordunuz kızlar, ne giyiyordu erkekler okula giderken?
Nerede? Okula giderken formalarımız vardı.
Kıyafetler.
Siyah forma giyiyorduk. Başımızda beremiz, armamız vardı üzerinde. Oğlanlar şapka, biz de bere giyiyorduk. Ama resim geçitlerden geçerken lacivert, beyaz yakalı başka formamız vardı.
bin dokuz yüz elli iki yılında yüzü aşkın öğrenci ve iki derslikle eğitim hayatına başlayan Celal Bayar Lisesi, bugün üç yüz doksan ikisi ortaokul, yüz seksen üçü lisede olmak üzere beş yüz yetmiş beş Türk öğrenciye eğitim veriyor. Ortaokulun on iki, lisenin de altı sınıfı var. Var olan eski bina yetersiz kalınca iki bin yılında prefabrik derslikler eklendi. iki bin dört yılında ise ek bina hizmete girdi. Ancak bugün okulun ismi Celal Bayar Lisesi değil. Türk-Yunan ilişkilerindeki gerilimler okulun ismini de etkiledi. Lisenin bugünkü resmi ismi Azınlık Ortaokulu ve Lisesi. Yunanistan Eğitim Bakanlığı'nın özel izniyle girdiğimiz okulun azınlığa mensup müdürü Tunarp Mehmet'e okulda nasıl bir eğitim verildiğini sorduk.
Çift dilli yapılıyor. E, yarısı Yunanca, yarısı Türkçe olmak üzere ortaokulda. E, daha fazla fen bölümü olduğu için lisede yüzde altmış gibi Türkçe dersleri yoğun olmak üzere, diğer yüzde kırkı da Yunanca yapılmakta. Yetersiz Yunanca ve Türkçe. En büyük problemimiz bu. Yunan öğretmenlerine söylediği yetersiz Yunanca ve yetersiz Türkçe'de. Çünkü orta bire gelen çocuk yetersiz geliyor. Ve artı çocuklar evde, burada verdiğimiz ödevler olsun, herhangi bir yardım evden, ailelerinden göremiyorlar. Genelde anne babaya soruyor, anne baba ona karşılık veremiyor, ben yapamıyorum. Ve çocuk, bazı çocuklar böyle okulu bırakmak zorunda kalıyor.
Πάτα δίπλα από τη γόμη. Εκεί, δεξιά.
Kahverengi. Yok anne. Buna buna gözde, buna yukarıda.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında öğretmenliğe Celal Bayar Azınlık Okulu'nda başlayan, bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında İstanbul Fener Rum Erkek Lisesi'nde görev yaptıktan sonra bu kez yeniden Celal Bayar'a dönen Yunan Müdür Yardımcısı Yorgos Kazakos da benzer sorunlara dikkat çekiyor.
Βασικό δηλαδή είναι το δίγλωσσο πρόγραμμα. Αυτό δεν αλλάζει με τίποτα. Όταν η μητρική σου γλώσσα είναι μία και διδάσκεις τα μισά μαθήματα και βασικά μαθήματα σε μια άλλη γλώσσα, όπως και να έχει το πράγμα, θα αντιμετωπίσεις προβλήματα. Και εδώ μπορώ να πω είναι πολύ πιο έντονα αυτά τα προβλήματα. Στην Κομωτινή και στο μειονοτικό γυμνάσιο Λύκειο Κομωτινής, γιατί τα παιδιά, η πλειονότητα των παιδιών μας προέρχονται από επαρχία, από τους οικισμούς.
Celal Bayar Lisesi'nde üç grup öğretmen görev yapıyor. Toplam otuz beş öğretmenin on sekizi Yunanlı, onu azınlık ve yedisi de Türkiye'den gelen kontenjan öğretmenlerinden oluşuyor. Azınlık öğrencilerine önce niye bu okulu tercih ettiklerini sorduk.
Daha iyi, burada Türkler var. Dersleri daha kolay gel- geliyor onun için.
Burasını daha seviyorum ondan.
Azınlık okulu olduğu için.
Bu okulu daha çok beğeniyorum onun için.
Kültürümden uzaklaşmamayı istedim ondan dolayı.
Burası zaten azınlık lisesi, Türk bir lise. O yüzden burasını tercih etmek, hem Türkiye'de buradan gitme olanağım daha daha kolay. O yüzden burasını tercih etmeyi düşünüyorum.
Nerede okumak ve hangi mesleğe sahip olmak istediklerini sorduğumuzda ise değişik yanıtlar aldık.
Ben doktor olmak istiyorum.
Ya göz doktoru ya da bilgisayar mühendisi.
Öğretmen.
Nerede okumak istiyorsun?
İstanbul'da. Doktor.
Lise için İstanbul Cerrahpaşa Tıp bölümünü düşünüyorum. Ee, burada da olabilir, burada da düşünüyorum. Ama ilk tercihim tıp olacak.
Okulun müzik kulübünün bizim için seslendirdiği parçalardan biri ise okuldaki çift dilli eğitime bir göndermeydi sanki.
Senden başka, senden başka, olamam senden başkasıyla. Milise mu, milise mu, dese filisa potemu, senden başka, senden başka, sevmem ben hiç kimseyi. Milise mu, milise mu, dese filisa potemu.